Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün artık duyu organlarına geçiyoruz. İlk etapta duyu organlarımızda deriyi, dili ve burunu işleyeceğiz bu dersimizde. O zaman ne yapıyoruz? Var bir hayalimiz diyoruz ve dertleriniz değil netleriniz artsın dedikten sonra derse giriş yapıyoruz. İlk etapta bir duyu organlarını tanımamız lazım. Duyu organları nedir? Nasıl çalışır? Hangi reseptör hangi duyu organını ilgilendirir? İlk etapta bunlara bakmamız lazım. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Tabii ki de bakıyoruz. Şimdi diyor ki bakın, canlılar iç çevre ile dış çevreden gelen değişiklikleri duyu organları ile algılarlar. Zaten hatırlıyorsanız şöyle bir durum vardı. Uyarı geliyordu. Sonra bu uyarıyı reseptör algılıyordu. Bu reseptör sonra duyu nöronuna veriyordu. Hatırladınız mı? Hatırladığınızı düşünüyorum. Bu reseptör diye benim burada bahsettiğim bu reseptör aslında duyu organına ait olan reseptör arkadaşlar. Ve reseptör uyarıyı sinir hücresine veriyor. Şimdi duyu organlarında bulunan uyarıları algılayan özelleşmiş yapılara reseptör adı verilir. Peki kim bu reseptörler? Ben reseptör çeşitlerine şöyle bir bakacak olursam bakın arkadaşlar, reseptör çeşitlerinde fotoreseptör var. Işığa, ışığa duyarlı, yani fotoreseptörün kimde bulunuyormuş? Bakın gözde. Mekanoreseptör basınç, ses ve dokunmaya duyarlı, yani deri ve kulakta. Demek ki bir reseptör çeşidi birden fazla duyu organında bulunabiliyormuş. Kemoreseptör kimyasal uyarılara duyarlıdır, yani dil ve burun. Ve termoreseptör sıcaklığa duyarlıdır, yani deriyi bunun için örnek olarak verebiliriz. Şimdi biz bakalım biyonotumuzda ne diyor? Diyor ki bakın, reseptörler duyu organlarının belirli bölgelerinde bulunur. Yani her bölgede reseptör bulunmaz. Mesela şöyle söyleyeyim. Her yerinize, mesela ben bu kalemi buraya batırdığım şiddette hissettiğimle dirseğime dokundurduğumda şiddetli, pardon dirseğime dokundurduğumda hissettiğim durum aynı değil. Çünkü reseptörler eşit miktarda dağılmamıştır zaten arkadaşlar. Her bölgenin reseptörü farklı şekilde bulunuyor. Şimdi duyu organlarına bakacak olursak göz, kulak, burun, deri ve dil. Biz bu dersimizde kimi işleyeceğiz? Burun, deri ve dili işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım deriyle. Şimdi deri dediğimiz duyu organı dokunma duyusunu algılayan organdır. Ve deri sadece dokunma duyusunu algılamıyor tabii ki de, başka görevleri de var. Mesela eser miktarda, yani çok az miktarda da olsa karbondioksiti dışarı atabiliyorsunuz ama çok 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 az. Yani şöyle söyleyeyim, akciğerlerinizde yüz milyon, yüz milyon tane karbondioksit dışarı atılabiliyorsa mesela derinizle bir ya da iki tane gibi düşünebilirsiniz. O yüzden gaz alışverişini sağlıyor. İki.
Vücut ısısını düzenliyor. Nasıl vücut ısısını düzenliyor arkadaşlar? Şimdi deri vücudumuzdaki en büyük organ. Öncelikle onu söyleyeyim. Yani vücudumuzun en büyük organı. Burada vücut ısısını düzenlemesi tamamen reseptörlerin ısıyı algılamasıyla alakalı bir durum ve deriye yakın kan damarlarının daralması ya da gevşemesiyle gerçekleşiyor bu durum. Boşaltıma yardımcı olur. Peki boşaltıma hangi durumla yardımcı oluyor? Terleme olayıyla yardımcı oluyor arkadaşlar. Dokunma, basınç, sıcaklık ve benzeri duyuların algılanması da yine deri sayesinde sağlanıyor. Şimdi deriyi şöyle bir inceleyecek olursak deriyi biz iki kısımda inceleyeceğiz. Bir epidermis yani üst deri ve bir de dermis yani alt deri olmak üzere. Epidermis de kendi içinde tekrar ikiye ayrılacak arkadaşlar. Bunu da az sonra belirteceğiz ama şimdiden yine söyleyelim. Epidermis de kendi içinde arkadaşlar bir korun tabakası, bir de Malpighi tabakası olmak üzere e, epidermis de kendi içerisinde ikiye ayıracağız. Şimdi bakalım neler varmış. Bakın epidermis üst deri ve alt deri olmak üzere ikiye ayırmıştık zaten. Bir de deride iki tane farklı doku bulunuyor. Bunlardan bir tanesi epitel doku, bunlardan bir tanesi de bağ doku. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Bağ dokuyu gördüğünüz yerde şunu net olarak söyleyebilirsiniz. Nedir bu? Diyor ki bağ doku varsa burada kılcal damarla alakalı bir sıkıntı var. O yüzden beslenmemi ben bağ dokuyla yapıyorum diyeceksiniz. Ama burada bağ doku bir sürü göreve sahip. İşte e, melanosit hücre üretmesi ya da ne bileyim işte fibroblast üretmesi gibi gibi gibi. Şimdi epitel doku vücudun en dış yüzeyini örter ve kan damarı bulunmaz. Görevlerine göre örtü epiteli, salgı epiteli ve duyu epiteli. Biz şu an duyu kısmına ilgileniyoruz. Örtü epiteli örtme, yani vücudu örtme kısmı ya da işte bir organın üzerine örtme. Sadece deride bulunmuyor çünkü epitel doku. Salgı epiteli de salgı yaptığı işte ter bezlerin orada yoğun miktarda bulunması gibi. Peki bağ doku kim? Bağ doku, doku ve organların bir arada tutan yapıdır ve bağ doku organları ve dokuları destekleme işlemiyle ilgileniyor arkadaşlar. Adı üstünde bağ doku. Deride en fazla bulunan doku gevşek bağ dokusudur ve gevşek bağ dokusu epitel doku ve diğer dokuları ne yapıyor? Birbirine bağlamayla ilgileniyor. Bağ doku hücreleri melanosit, fibroblast, makrofaj, mast ve plazma hücreleridir. Peki kim bunlar? Bakın melanosit hücreleri bulunduğu yere renk verme işlemiyle ilgileniyor. Fibroblastlar kolajen ve elastik lif yani esneklik sağlama işlemiyle ilgileniyor. Makrofajlar vücuda giren zararlı mikroorganizmaların fagositoz yöntemiyle yani içeri alma yöntemiyle yok etme işlemiyle ilgileniyor. Mast hücreleri kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engelliyor. Sonuçta kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engellemesi için iki tane salgı salgılıyor. Bunlardan bir tanesi heparin, bir tanesi ise histamin.
Histamin arkadaşlar geçirgenliği sağlarken heparin ise kanın damar içerisinde kendi kendine pıhtılaşmasını engelliyor. Şimdi o kısımlara da bakacağız. Plazma ise vücuda antijen girdiğinde ona karşı ne üretiyor? Antikor üretiyor bakın. Heparin kanın damar içerisinde pıhtılaşmasını engellerken biraz önce de size söylemiştim, histamin kılcal damarların geçirgenliğini arttırıyor arkadaşlar ve böylece madde geçirgenliği ile histamin e, bu şekilde bağlantılı olarak aslında çalışmış oluyor. Şimdi epidermisle başlayalım arkadaşlar. Epidermis dediğimiz kısım az evvel de konuştuk, üst deriydi ve üst deride kan damarı bulunmuyor. Ve üst derideki çok katlı yassı epitelden meydana gelmişti ve yine yukarıda yine belirtmiştim. Epidermis iki tane bölümden oluşuyordu. Bunlardan bir tanesi korun tabakasıydı. Bir tanesi ise Malpighi tabakasıydı arkadaşlar. Korun tabakası keratinleşmiş ölü hücrelerden oluşuyor. Yani korun tabakasında herhangi bir canlılık söz konusu değil. Ve vücudun belli bölgelerinde kalınlaşarak tırnak oluşumunu sağlayan korun tabakası, yani o ölü keratinleşmiş kısımdan bahsediyoruz. Malpighi ise canlı hücrelerden oluşuyor. Bakın epidermis denildiğinde hemen şu düşünülebiliyor. Lan ikisi de mi ölüydü falan, yok. Korun tabakası ölü hücrelerden oluşuyor ama Malpighi tabakası canlı hücrelerden meydana geliyor. Malpighi tabakasında ayrıca melanin pigmenti var. Melanin pigmenti ne? Bu bizim sevgili M S H'ımızın gelip uyardığı yer burası. Deride renk oluşumu, çil oluşumu, ne bileyim ben oluşumu, aklınıza ne geliyorsa bunların oluşumunun gerçekleşmesini sağlayan pigment, yani renk tabakası. Üst deride kan damarı ve sinir bulunmadığı için acıma hissi yoktur. Yani bunu derste yapamam da şu an yapamayacağım. Ee, işte iğneyi arkadaşlar böyle hafifçe bir kaldırdığınızda orada herhangi bir acıma olmuyor. Böyle hafif bir derinin yüzeyi kalkıyor. İşte burada sinirlerin, yani üst deride sinir ve kan damarı bulunmadığı için bu şekilde gerçekleşiyor. Şimdi geldim dermise. Dermisin Türkçe meali neydi? Dermis alt deri demek ve temel bağ dokudan oluşmuştu. Bak üst deriye geldiğimde çok katlı yassı epitelden meydana gelmişti ama alt deride ne bulunuyormuş? Temel bağ doku bulunuyor. Tamamı canlı hücrelerden oluşur. Epidermis nasıldı? Korun ölü, Malpighi canlıydı. Dermiste kan damarı, düz kaslar, ter ve yağ bezleri, kolajen lifler, kıl kökleri, reseptörler, elastik lifler, sinirler. Abi yok yok, her şey nerede bulunuyor? Alt deride bulunuyor. Bakın mesela derinin görselinden kıl kökü alt deride bulunuyor. Terlediğiniz o bez, şöyle yapayım, alt deride bulunuyor. Reseptörler, işte ağrı reseptörü, basınç reseptörü, bakın burada deride ilginç farklı reseptörler var. Mesela Merkel diskleri dokunmayı algılıyormuş. Pacini cisimciği basıncı, Ruffini mesela sıcaklık, Krauss soğuk, e, serbest sinir uçları ağrı gibi olayları algılanmasını sağlıyor. Ama tabii bunları böyle tek tek isim isim bilmeye gerek ya bence yok açıkçası, ama yine de siz bilirsiniz.
Geldim dile geçiyorum şimdi. Dil besinin tadını algılanmasını sağlıyor ve dilde kemoreseptör bulunuyor. Yani kimyasal reseptör diyoruz biz buna. Ve kemoreseptör bir de kimde bulunuyordu? Burunda bulunuyordu arkadaşlar. Yani burada bir çözünme olayının olması gerekiyor. Dil yüzeyinde papilla denilen tat tomurcukları bulunuyor. Bu tomurcuklar sayesinde alınıyor. Ya şu klasik gör, görsel var ya, işte bir yerde tatlı, bir yerde tuzlu, bir yerde acı, öyle bir şey yok. Aslında orada o reseptörlerin yoğun olarak bulunmasıyla alakalı. Yoksa dilimizin acısı alt, arkada algılanıyor olması lazım. Ama biz dilimizin ucuna biberi sürdüğümüzde acı, tadını algılayabiliyoruz gibi düşünün. Yani her yerde her reseptörden var, tat reseptörlerinden, ama bazıları bazı kısımlarda daha yoğun olarak karşımıza çıkıyor. Bir tat tomurcuğunda pek çok tat algılanabilir ve tadın algılanmasında besinin kokusu, görüntüsü ve sıcaklığı yine çok önemli. Yani bir tarhana çorbasını orta bir sıcaklıkta tükettiğinizde muazzam, ama gelin ki kaynar sıcaklıkta hiçbir zıkkım anlamazsınız. Hiçbir alt anlamazsınız. O yüzden tat algılanması kısmında kesinlikle sıcaklık da önemli bir unsur. Geldim buruna. Şimdi burun hem koku alma hem de nefes alma işleviyle ilgileniyor arkadaşlar. Ve yine burunda bulunan reseptörde bizim hangi reseptörümüz? Kemoreseptörümüz bulunuyor. Burun içi epitel doku ile örtülüdür. Koku alma organı burunun üst boşluğunda, yani sarı bölge dediğimiz kısımda bulunuyor. Ve sarı bölge içerisinde koku alma reseptörleri var. Yani koku alma reseptörü kimdi? Kemoreseptördü. Burada bir çözünme gerçekleşiyor ve bu çözünmeyle birlikte arkadaşlar mukus da çözünüyor. E, aldığınız hava temizleniyor vesaire, mukus da ilerliyor sonra. Epitelde doku hücrelerinde mukus salgılayan goblet hücreleri bulunur. Ve biz bu goblet hücrelerinde arkadaşlar ne yapıyoruz? Mukus salgısı bulunuyor. Ve mukus salgısı koku taneciklerini eritiyor. Soğuk havayı ısıtıyor ve kıllarla birlikte hava içerisindeki tozu ve kiri temizliyor ki neden? Akciğerlere gitmesini engelliyor. İşte o burnunuzdan gelen akıntıdır vesairedir kıllar sayesinde ve mukus sayesinde tutuluyor. O yüzden ben size söyleyeyim arkadaşlar, burun kıllarınız çok önemli. Niye burun kıllarınız çok önemli? Çünkü burun kıllarınız savunmamızın birinci hattında yer alıyor ve içeriye giren toz taneciklerinin belki yüzde yüzünü tutamıyor ama yüzde doksanını tutuyordur. O yüzden burun kıllarınıza sakın müdahalede bulunmayın. Peki koku algılama sırasında, hani biraz önce biraz sonra bakarız dediğim o koku algılama sırasında ne oluyor bakın. Bir, koku molekülleri impuls oluşabilmesi için mukusta çözünüyor. Duyu hücreleri uyarılıyor ve impuls oluşuyor.
İmpulslar koku soğancığına gidiyor. Koku sinirleri tarafından beyne taşınıyor. Bak arada talamus yok. Niye? Talamus çünkü kokuyu sınıflandıramıyordu. Kokuyu sınıflandıramadığı için kokuyla kim ilgileniyordu arkadaşlar? Beyin direkt kendi muhatap oluyordu. İmpulslar talamusa uğramadan uç beyne ya da beyin korteksine gidiş gerçekleşiyor ve koku algılanıyor. Kokuyla ilgili notlarıma ben bakacak olursam bir, burunda iletim arkadaşlar, burunla ilgili daha doğrusu kimyasal olarak gerçekleşir. Çünkü hangi reseptör vardı? Kemoreseptör bulunuyordu. İki, koku reseptörlerinin uzun süre aynı kokuya maruz kalması impuls iletimini azaltır. Ve bir süre sonra sonlanır. Bu olaya da duyusal adaptasyon deniyor. Yani siz sürekli aynı kokuya maruz kalırsanız bir süre sonra o kokuyu algılayamıyorsunuz. Dışarıdan içeri biri geldiğinde lan burası ne kadar havasız dediğinde ne düştü? Evet. Daha önce de düşmüştü. Özür dilerim, devam. Ya burası niye bu kadar havasız dediğinde zaten senin burnunun koku soğancığın yorulduğu için o kokuyu algılayamıyorsun. Ne yapıyor? Dışarıdan gelen başkası algılanıyor. Ama sen ortamı terk edip farklı bir ortama gittiğinde orada bir yemek kokusu, bir parfüm kokusu ya da bir kötü koku neyse işte onu tekrar algılayabilirsin. Yeni impuls oluşur. Çünkü artık eski koku değil, yeni kokuyla alakalı impuls oluşumu gerçekleşecektir. Şimdi bitti. Bundan sonraki dersimizde gözü işleyeceğiz. Sonra kulağı işleyeceğiz. Benim amacım, buradaki amacım sizin ilk sınavlarınıza kadar olan kısımları bu haftaki derslerimizde seri bir şekilde bitirmek. Zaten sonra ara tatile giriyorsunuz yanlış hatırlamıyorsam eğer. Dedikten sonra var bir hayalimiz. Benim hayalimi gerçekleştirmek sizin elinizde. Sizin hayalinizi gerçekleştirmek için de umarım ben bir basamak görevi görüyorumdur en azından. İnşallah e, faydalı oluyordur arkadaşlar. Var bir hayalimiz dedikten sonra dertleriniz değil netleriniz artsın arkadaşlar. Hoşça kalın, biyosentezle kalın.